Hayvanları çöktüler. Kapıyı kırmaya çalışıyorlar.
Herhalde yangın bu taraftan çıktı ya. Mustafa.
Nereden çıktı?
Önce bu taraf yandı, bu taraf. Yangın bu taraftan çıktı herhalde.
Sigara mı attı buraya?
Hortumu bir çevirdi, tam gözüme geldi.
Nerede? Ceyran'la hiçbir ilgisi yok. Ahırında ceyran yok. Ceyran kablosu buraya bağlı. Burada fişi çekiyoruz, takıyoruz. Yani biz hayvanlar şu an hayvanlara ceyranla süt sağma makinesi falan çalıştırmıyoruz. O yüzden ahırda hiçbir şekilde ceyran yok. Orada yolun kenarına geçen birisi ya kasıtlı bir şey attı, yaktı ya da sigara migara bir şey attı yaktı. Ya herhangi bir zarar, tüyleri müyleri yanmış ama hayvanlara herhangi bir şey yok görünüm. Çok olmuş o kadar. Ama ahırın üstünde vardı 30-35 milyon malzeme ola gitti. Ya hayvanlar biraz yaralıysa da bilmiyoruz daha şimdi karanlıkta göremedik. Üstlerine su mu döktü? Komşunun ahırına getirdik onları.